Evet. Allah herkese afiyetler versin. Bu uzman, profesör diyor ki dışarıdan restoranlardan, lokantalardan velev tanıdığın bir yer olsun diyor. Ya da tanımadığın birileri elinden, hatta taşıyan, sana yemeği taşıyanın elinden yemek yemenin sana ne kadar zarar olduğunu bilirsen bundan sonra asla yemek yemezsin diyor ve bakın bakalım sizi ikna edecek mi?
Сейчас подпишитесь на мой... Вам не понравится то, что я сейчас скажу. Вам не понравится то, что я сейчас скажу. Питание в кафе и ресторанах – это полное дно. Не надо
Restoran ve kafelerde yani lokantalarda yemek yemek полное дно yani külliyen alçaklıktır.
ходить. Лучше вообще избегать любых заведений.
Kesinlikle tamamından kaçmak gerekir diyor. Peki bu şimdi işte fen ne diyorsa onu söylüyor. Psikoloji uzmanıyım, bir şey uzmanıyım falan diyor da. Ama dinimiz ne diyor? Ta'am suq ricisun fihi nazar miskin. Çarşı pazar yemeği ricistir diyor. Talimül Müteallim kitabında öyle diyor. Ve onda diyor açların nazarı vardır, bereketi azdır diyor. Bereketi tamam bunu bir dinleyelim de.
Общепита. Вы вообще заметили, насколько реже люди стали питаться дома? Все так и норовят
Artık insanlar çok evlerinde çok az yemek yemeye başladılar. Hepsi dışarıda yiyorlar. Fark ettiniz mi?
отправиться в ресторан на обед или на ужин. Это удобно, престижно и необременительно. Но вы
Bu sanki çok konfor, çok böyle prestijli yani çok böyle hoşunuza gidiyor. Sanki çok sakine, çok böyle falan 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 ama diyor.
не попадайтесь в эту ловушку, друзья.
Siz bu tuzağın içerisine düşmeyin. Lavuşka demek tuzak.
Как психолог с 28-летним стажем работы,
28 senelik tecrübemle bir psikoloji uzmanı olarak diyorum ki
я считаю, что пища, приготовленная другим человеком,
başkaları tarafından hazırlanan gıda
неблагоприятна для
неблагоприятно, hayırsızdır. Hayırı yoktur onun. Bereketi yoktur. Sana hiçbir yararı, hiçbir iyiliği yoktur sana.
эмоционального поля. Вы подумайте
Emosional yani duygusal sahada bakılırsa sana hiçbir faydası yoktur. Emosiya sahasında diyor.
сами. Какой-то абсолютно чужой,
Kendiniz bir düşünün. Kesinlikle hiç tanımadığınız, неизвестный, belli olmayan birisi
неизвестный вам человек трогает
adam yani hiç onu tanımıyorsun. Tanımadığın birisi. Diyelim benim kardeşimiz diyorsun, aynı sahada çalışıyoruz ya da aynı cemaatın mensubuyuz diyorsun mesela ama Onun restoranı, lokantası olabilir ama onun yanında çalışanı nedir? Onun yanında çalışanı nedir? Ya da ekmek. Ekmeği kim pişirdi? Yediğin şey sadece yemek değil ki, aynı zamanda ekmeği de yiyorsun. O restoranda hazır ekmek koyuyor mesela senin önüne ya da fabrika unundan ekmek yapıyorlar. Devam dinleyelim.
Руками то, что вы положите себе в рот. Он
Ağzınıza koyacağınız şeye o eliyle dokunuyor. Dışit, on dışit, yani o nefes alıyor.
дышит на вашу пищу, на нее
Sizin yemeğinize nefesini çıkartıp dokunduruyor.
падают его волосы,
Ondan saç oraya dökülebilir.
чешуйки кожи и
Cildinin tozları oraya dökülebilir. Cildindeki bakteriler dökülebilir. Mikroplar dökülebilir.
брызги изо рта. Картинка
Ağzından her çeşit bakteri oraya düşebiliyor, düşmektedir. Bunu bilimsel ispat edilmiştir. Bunun resimleri, kartinka yani resimleri vardır, bilgisayar ile çekilmiş.
так себе. И совершенно непонятно, кто он такой и что у него на уме.
Ve kesinlikle bilmiyorsun o kim ve onun zihninde ne var.
В каком психическом состоянии он находится.
Nasıl bir psikolojik durumda o, zihinsel hangi bir durumda o, onun ruhani durumu nedir sen hiç bilmiyorsun.
Сколько он вообще нормален. А если повар
Ne derecede o normal yani onun seviyesi ne derecede olduğunu sen bilmiyorsun. Belki tamamen ruhan bozuk birisidir.
нечистоплотен, полон
Belki o titiz değildir temizlik hususunda. Belki kalbi ненависть yani nefret ile dolu birisidir.
ненависти, ментально нездоров. Вы
Belki zihinsel sağlam değildir.
вообще согласны на такой контакт? А с
Siz böyle bir kontakt yani irtibata razı mısınız?
точки зрения некоторых эзотерических дисциплин это вообще запрещено.
Bazı mizan, bazı ölçülere göre, bazı ülkelerin, bazı alimlerin koyduğu ölçülere göre, bu hatta dini ölçülere göre kategorически demek kesinlikle yasaktır böyle bir şey.
Есть то, что приготовил чужой вам человек.
He, ne yasaktır? Size yabancı olan birisinin yemeğini yemek.
Да, мы сидим на стульях, которые кто-то смастерил, и едим яблоки, которые кто-то собрал. Но это
Kimin topladığı elmayı yiyoruz ya da kimindir şöyle sana uzattığı sandalyeye oturuyoruz.
не так критично.
Ama bu o kadar da tehlikeli değil.
Потому что приготовленная, теплая, живая пища, она ведь как губка
Çünkü hazırlanmış diri bir yemek aynı sünger gibidir. Karşıdakinin hastalığını, kötü fikrini hepsini kendine çekip alır diyor. Ne güzel bir ifade değil mi?
впитывает чужое человеческое поле. То, что потом
O yani чужое человеческое поле, yani onun sana senin bilmediğin bir adamın İnsanilik meydanında ne varsa, yüzeyinde ne varsa hepsini o yemek sünger gibi çekip alıyor ve onu sen yiyorsun.
Окажется у вас внутри. Пожалуйста.
Ve o onun hastalığı, zihinsel düşünceleri, kötü düşünceleri. Diyelim insan iyi birisi ama şunu bir an önce yapayım da satayım diyen kötü düşüncesi ne yemek kendisine sünger gibi çekip alıyor ve bir kaç dakika sonra onun kötü düşüncesi senin içine giriyor. Пожалуйста, подумайте, işte siz bunu düşünün diyor. Tamam, bu insanın yüzüne bakmayalım, nasıl olsa biz Müslümanlarız diye biz başka yere geçelim. Şimdi karşınızda hep paylaştığımız şu makale. Bu makale üzerinde durmayacağım. Fakat bu makaleyi gördükten sonra nasıl, hangi insaf ile, hani sen Kur'an kursunun talebesini seviyorsun ya da kendi çocuğunu seviyorsun ya da kendi cismini seviyorsun ya da Rabbimi seviyorum, Resulümü seviyorum diyorsun. Bu kadar katkı madde koyan, bak bu kadar katkı madde, bunu İbrahim Gökçek söylüyor. 37 çeşit katkı madde var diyor İbrahim Gökçek. Ahmet Maranki de aynısını diyor. Yani böyle bir korkunç güç elinden gelmekte senin yediğin ekmek, anlıyor musun? Sana o ekmek öyle bir korkunç güçlerin elinden geliyor. Onu o buğdayı öğütürken, o buğdayı hazırlarken zaten GDO'lu yaptı. O şerli güçlerin elinden gelen şeyi yiyip de dinini koruyabileceğini mi zannedersin? Bak senin hılkatın, senin tabiatın mutlaka sana kim yemek yedirdiyse onun tabiatine dönüşecek. Sonra diyorsunuz ki ya bu nesil niye değişti diyorsunuz. Kardeşlerim, niye? مَا يَفْعَلُ اللّٰهُ بِعَذَابِكُمْ اِنْ شَكَرْتُمْ وَآمَنْتُمْ. Allah Teala size niye azap versin eğer şükrederseniz ve iman ederseniz diyor ayet-i kerimede. Yani <clears throat> Allah Subhanahu ve Teala yuridullahu bikumul yusra, size kolaylığı murad etmiştir aslında. Her şey kolaylaşır. Her şey kolaylaşır. Ya Rabbi şu işim şöyle olsun. Mesela bakın 2 rekat namaz. Her rekatta Fatiha'dan sonra 3 tane Duha suresini okuyorsunuz ve Duha ve Leyli İzâ Sece diye başlayan sureyi okuyorsunuz. Zaten o sure baştan başa Allah'ın lütfundan bahsetmektedir. Yani öyle bir esrara mazhar olursunuz. Mesela ve vecedeke ailen feagne, yani Allah seni yetim, fakir olarak buldu, feagne, seni zenginleştirdi diyor. Evet, bir rekat, iki rekat namaz, bir reketten sonra her reketinde 3 tane Duha suresini okuyorsunuz ve son secdede Ya Samedu min gayri şebihin felâ şey'e kemislihi ya Samed. Ya Samed'un sonunda söylemeseniz de olur. Ya Samedu min gayri şebihin felâ şey'e kemislihi. Bunu söylüyorsunuz. Ve bitti bu kadar. Şimdi bu namazı kılmaya devam eden kişiye diyor. Belki de bir kere kıldığında tutturur. Ne? Mesela toprak tutarsa altın olur diyor. O derece duası kabul olur ki hatırına ne gelirse kesin kabul olur o anda diyor. Hatırına ne gelirse kabul olacağını biz ayet-i kerime ile biliyoruz. Ya da Ayet-i kerimenin tefsirlerinde, kün feyekun ayet-i kerimesinin tefsirlerinde bazı müfessirler ya ibadi kün abden rabbaniyen fe izâ tekul li şeyin kün feyekun diyor. Yani ey kulum sen Rabbani kul ol. Yani Allah'ın dediklerine tabi kul ol. Bir şeye ol dersen olur diyor. O derecede. Bak yani bu kadar hayat kolaylaşır. Bu kadar Müslümanlığı Allah Subhanahu ve Teala muzaffer etmek için adeta bir bahane arıyor. Ama Müslüman ne yapıyor? Gidip de o yani senin sadakatin nedir? Bak imtihan dünyasındayız değil mi? Ahir zamanda bir hakikat mücadelesi yapıldığında hiçbir destekçi bulamazlar. Onun için bir mümine, salih mümine 50 ashab ecri var buyuruldu. Mesela şu an Cübbeli Ahmet Hoca Efendi kendine yardımcı mı bulamıyor? Yok. Etrafında bir kitap yazması için bilmem kaç tane talebesi çalışıyor ya da işçisi çalışıyor kendisinin dediğine göre. Ya da kaç tane camiler buyur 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 diyor kendisine. Ya da Süleymanlılar işte bir kurs açacağız diyorlar. Kaç tane zengin buyur para diyorlar mesela. O kursun yanına bir tane fırın açıverseydiniz o kurslar takva üzere yapılan mescit olurdu da o kurslarda talebelerin duasıyla şimdi Gazze çoktan muzaffer olurdu. O talebelerin duasıyla çoktan Osmanlı'nın kudreti tekrar tecelli etmiş olur idi. Ama domuz kılı ekmeği yiyenin duası kabul olmaz. Emeline Allah Teala itibar etmez. Onlar tarikat ehli sayılmaz. Onlar rabıta tutturamaz. Kalpleri men ekele şüphete erbeğine yevmen azleme kalbuhu. Kalpleri simsiyah olur. Hakikati tavsiye etmek ve tevasav bil hakkı ayet kerimesiyle üzerimize farz-ı ayındır. Farz-ı ayındır. Ve bu acı acı meseleleri, Kur'an kursunu temizleyin diyen hakikatları anlatabilen bir erkek hoca efendi olmadığı için bizim konuşmamız üzerimize farz-ı ayn oldu. Yani şöyle diyorsunuz, neden konuşuyorsun kadın diyorsunuz. Gazze'de çocuğu için ağlayan kadınlara da neden haykırıyorsun diyebilecek misiniz? Peki o ölen Gazze'deki çocuk cennete gidiyor ama bizim çocuklar, yani bizim derken çok şükür benim çocuklarım yemiyor da Kur'an kursunda milletin çocuğu domuz kılı ekmeği yiyip de böyle devam ederse, tavbe nasip etmezse cehenneme gidecek. Niye? Niye? Çünkü haram ennâru evlâ biha. Es-suht ennâru evlâ biha. Haramı sadece cehennem ateşi temizliyor. Haramı ne temizliyor? Sadece cehennem ateşi temizliyor. Oraya gidip, oraya uğrayıp sonra çıkacak. Sure iman sahibi cehenneme uğrayıp sonra çıkacak. Usatül müminin tabakayı ulyayı narda bir müddet kalır. Yani müminlerin asi olanları cehennemin en üst tabakasında bir müddet kalır. Sonra cennete girecek diye kavil de vardır. Peki Gazze'dekilerin çocuğu direkt cennete gidiyor. Ama Kur'an kursunda domuz kılı ekmeği yiyenler cennete nasıl girsin? Domuz kılı hakikaten içinde varsa haramı yemiş oluyor ki domuzun kılı Fetava-i Hindiye'de olacaktı. Aynı bedeni gibi haramdır diyor alimler. Eğer içinde domuz kılı yoksa zararlı gıda, zararlı katkı madde olarak zararlar dinimizde haramdır. Sigaraya onun için haram dedi ulema. Peki onu da yok sayarsanız, beyaz ekmek bidattır, kepeksiz ekmek. Onu da yok sayarsanız şüpheli gıda yiyenin kalbi simsiyah olur diyor Gazali Hazretleri. Şüphe yiyen dinini koruyamaz. Bak şu tehlikelere bakar mısın? Bitmemekte. Bitmemekte. Rabıta kesinlikle tutturamaz. Çırpanlı Hoca Efendi isimli eski hocalardan bir zat, rabıta tutturamadıysan diyor, ne hizmet ettim, o Kur'an kursuna hizmet ettim, o Kur'an okuttum, fıkıh okuttum. Bunların hepsi bir puldur diyor. Görüyor musun? Bir pul oldu şimdi. Men ekele şüphete, men tereke şüphete istebra dinahu ve ırzahu. Şüpheyi terk eden dinin ırzını korur. Şüpheyi terk edemeyen dinin ırzını koruyamaz. Bundan niye korkmazsınız? Şimdi Gazze'dekiler cennete giden çocuğu için meydana çıkıyor, acılarını, feryadını haykırıyor. Onlara sesin haram demiyorsunuz da biz ümmeti Muhammed cehenneme mi gitsin diyen feryadımızla meydana çıkıyoruz. Sesin haram diyorsunuz. Unutmayın, takva ölmesi, çocukları ölüyor Gazze'dekilerin, onlardan daha beter bir musibettir. Takvanın ölmesi Gazze'dekilerin çocuklarının ölmesinden daha beter musibettir. Çünkü ölen çocuk cennete gidiyor. Takvayı öldürenler cehenneme gidecek. Çünkü takvasızdan Allah Subhanahu ve Teala hiçbir emelini kabul etmemektedir. La havle ve la kuvvete.